Herkese merhaba arkadaşlar. Frankfurt Galatasaray harika bir karşılaşmayla sizlerle birlikteyiz. Önce videoya beğeni attınız, kanala abone oldunuz ve videoya devam ediyoruz. Bugün Galatasaray için çok önemli bir maç. Nasıl başlarsan öyle gider derler. İnşallah Galatasaray'ımızın galibiyetiyle biten bir gece olur. Temennim o, o şekilde. Benim öngörüşüm Galatasaray bugün duran toplarla maçı kazanması. İnşallah da öyle olacaktır. Arkadaşlarıma yorumu bırakıyorum. Devam.
Ben hemen gireyim o zaman. Arkadaşlar bugün çok mutlu ve gururluyum. Ee, Galatasaray hak ettiği yerde Şampiyonlar Ligi'ne maça çıkıyor uzun zaman sonra. Ee, aynı zamanda Şampiyonlar Ligi'nin yeni formatında Şampiyonlar Ligi'ne katılan ilk Türk takımı olduk. Bunun da mutlu gururunu yaşıyorum. Fazla uzatmak istemiyorum. Aşırı derece heyecanlıyım. Bir an önce maça geçmek istiyorum. Sungur sen neler düşünürsün?
Güzel bir maç olsun. Coşalım, sevinelim. Allah'ın izniyle galibiyet alalım, gelelim. Çok uzatmayacağım, bu kadar. Etkili geldi la dakika iki.
Aha çıktık. Vallahi geliyor.
İyi pozisyon.
Sane. Sane koş.
İnşallah offside'a düşmedi biliyor musun?
Yunus vur! Yunus!
İnşallah.
Yunus vur, Yunus vur lan. Yunus vur lan. Gol.
Gol, gol. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Gol gol gol. Dakika sekiz sikerler oğlum. Almanlar bunu yazın.
Bravo be.
Müthiş bir gol.
Hiç maça giremedik biliyor musun? O heyecanı yaşayamadık ama ekstra çok güzel gol oldu. Ani atak abi, geçiş oyunu. Bravo.
Sahneye yazar biliyor musun?
Müthiş ya. Bu bizim takımın neler oluyor böyle ya.
Kanka
Oğlum bir ara içime kaçtı ses. Sevinemedim beş saniye. Ses çıkmadı benden.
Sen bir hastalandın maçtan önce de dur bir.
Vallahi bir
bir ihtimalle hafif bir inşallah offside'a girmemiştir son anda.
beş dakikada Beşiktaş oldum, hastalandım ya. Offside offside yok abi.
Sane güzel kaptı ha.
Yok tamam, yok yok tamam.
Yok.
İnşallah yoktur.
Güzel de bitirdi.
İyi çalım ha.
İyi yatırdı. Bravo.
Ben penaltıyı alır diye düşündüm. Golü attı kral.
Mertens olsa attıydı kendini.
Of.
Bacak arasına koymuş. Aslanım benim, yürü be. İnşallah bu maç kazanırız beyler. Çok inanıyorum. Çok inançlı geldim buraya. Maçın başı olduğu için de pek sevmek istemiyorum. Her şey olabilir. Bakalım hayırlısı olsun.
Oğlum maçın başında ne dedim? Galatasaray gene beyaz formayı giymiş. Bunu giydim hep üç iki kazanıyor dedim bak. Şimdi biliyor gene ya.
Kim vurursa vursun gol olsun abi, önemli değil.
Gözlerimi kapattım, golü bekliyorum.
Ya tamam, İlkay teknik vurur. Sane sert vurur. İsabet bulur mu bilmiyorum.
Kanka çok rahat kazandınız ya. Ben bunu bilirim, bunu gördüm yani kanka.
Bak gözlerimi kapattım, golü bekliyorum.
Sana bir şey diyeyim mi? Orada böyle abanacak biri lazım.
İlkay geldi. İlkay
Aa!
Pas! Nasıl kötü vurdun?
dışarıya. Barış. Nasıl kaçtı? Nasıl kaçtı?
Ben daha iyi vurdum Barış ya.
Ben görmedim, gözlerim kapalı.
Abi normal bir plase goldü ya.
Ama harbi çok güzel organizasyon.
Oğlum adamlar bir unutmuş, hiç haberleri yok biliyor musun?
Ha bomboşsun lan.
Helal olsun.
Barış Alper.
Bomboşsun lan.
Aa.
Ah Barış Alper.
Üzüldüm.
Yunus.
Yapma la, yapma la, yapma la.
Uğurcan.
Ya Uğurcan!
Gerçekten yedik mi ya?
Uğurcan ne yapıyorsun ya?
Uğurcanlık bir şey yok ki, o Yunus ne yapıyor orada ya? Bedava gol yedik yemin ederim ya.
Bedava gol, vallahi bedava gol ya.
Durum bir bir oldu.
Of of.
Ya bundan bahsediyorum, dandun geliyor atıyorlar ya, canım sıkılıyor ya.
Doğan. Frankfurt'un
Şunlar gol atarlar diye.
Abi var sana bir şey diyeyim mi? Her şey Galatasaray'ın lehine.
golünü atan futbolcu.
Her yani oyun oynanan oyun, ritim, Frankfurt'u oynatmıyorsun.
İzliyoruz.
Gayet iyi çalışmışsın.
Can.
Gayet iyi bir planın var sahada.
Burada Yunus.
Çok aptalca bir gol.
El mi var la?
Çok aptalca bir gol.
İtirazımız var. Doğan top ağlara böyle gidiyor.
Doğan eliyle mi alıyor la? La omzuyla almış ya.
Göğsüyle alıyor.
Kim dokunmuş? La Davinson'a çarpmış gol olmuş ya.
Davinson'a da çarpıp ağlara gitmiş top. Şanssız bir an bizim için.
Yunus'a ne güzel. Neyse Yunus eşitledi durumu ya.
Gerçekten çok şanssızız.
Hiç tatlı olmadı biliyor musun?
Oyun olarak Galatasaray üstün kanka, alır.
Üstüne oynuyor da
Alır alır.
Moral bozmak yok.
kanka işte bak. Böyle hatadan gol yiyorsun ya.
Daha iyi oynayan taraf biziz. iki sıfırı bulabilir. Yaptık baskı Torreira yapamadık yine.
Faul yok ha.
Torreira vurdu.
Ceza sa-
Gol mü? Gol!
Yok, o faul verdi oğlum. Oyun durdu ama.
Maçın hakemi oyunu durdurdu. Guida düdüğünü çaldı.
Golden sonra çalmıştır bence.
Yok lan, golden sonra çalmadı. Durdu oyuncuların hepsi. Ben o yüzden hiç heyecanlanmadım orada.
Bir daha izleyelim.
Faul nerede ki?
Bak şurada çaldı, gördün mü?
Bu pozisyonda
Elini gösteriyor hakem.
Faul nerede işte, ben onu arıyorum.
Bilmiyorum, bir yerde verdi, şurada bir yerde.
bir daha izleyelim.
Şuna verdi bak. İyi izle, tam buna verdi. Tam buna verdi.
Abi ben faul veremiyorum ki.
Buna, buna verdi de işte hakem önce davranmasa gole incelerdi.
Yani bu pozisyonda faul çaldı Guida.
Abi faul tamam hocam, faul veriyorum da faul yok pozisyonda.
Anlamak mümkün değil. Golü attık.
Vallahi ben de müdahale görmüyorum.
İnanamıyorum ya.
Torreira çok temiz almış topu.
Golümüzü yediler. Yemin ederim golümüzü yediler.
Doğan kırk üçüncü dakika.
Ya.
Burkart çevirdi.
Sakın sakın bomboş.
Can vurdu.
Lan nasıl gol?
Oha oğlum, nasıl sapladın onu?
Uğurcan mal gibi izliyorsun ya.
beş artı
Abi hayır, adamlar hiç bir tane pozisyon veriyor, geliyorlar atıyorlar. İki tane pozisyonları var ya.
iki bir ön.
Var isen de giriyor kaçırıyor kardeşim, bunları atacaksınız. Burası Şampiyonlar Ligi. Bu kadar da şanssızlık olur mu ya? Başka adamların hiçbir şey yok. İki şut iki gol.
Çok iyi götürdüğümüz bir maç.
Ceza sahasında nasıl boş ya?
Bir daha da
Vallahi delireceğim ya. Kaldıramıyorum ya.
Okan!
Frankfurt deplasmanında
<laughs> Ya oğlum.
İzlemek istemiyorum Okan!
burada Frankfurt'a topu.
Arkadaşlar özür diliyorum. Sadece bu repliği maç öncesi konuşuyorduk da o aklıma geldi.
Burkart sağ tarafta Frankfurt'un santroforu
O yüzden gülüyorum. Yemin ediyorum yediği golden gülmüyorum.
Can
Ya beş dakikada maç döndü yani, pozisyon vermeden gerçekten.
dönerek böyle vuruyor ve Alman ekibini öne geçiriyor.
Ya bak aklıma o repliği getirdim benim de şimdi bütün sinirim geçti ha.
Abi şöyle ceza sahasında boş kalamaz ama ya. Saçmalık bu ya.
Yunus'la öne geçtik.
Can uzun attı bir de ya. Oğlum bari sevinme lan.
Boğa'nın gollerine engel olamadık.
Ayıptır yani.
Abi Can Uzun'a bak, bu çocuğu milli takımda hiçbir şekilde değerlendirilmiyor ve
Duraklama dakikaları Almanya'da. Frankfurt iki bir önde.
Ee?
inanılmaz bir sezon açtı. Şu anda dört maç, beş maç, dört gol üç asist oldu. üç gol üç asistte. Şu çocuğu oynatın ya.
Uğurcan.
Montella. Gör şu çocuğu.
Vallahi iki geldi iki tıklattılar gittiler ha.
Çok enteresan. Her şey Galatasaray lehine. Ben dedim bak az önce ne dedim? Bizim Türklerin lügatında bu var.
İlkay. Singo.
Oynar oynar bir anda yenilir. Arkadaşlar inanılmaz bir şey oldu. İlk yarı bitti diye yayın offside olabilir bu arada.
Şahin'i
Offside. Kimin vurduğunu bilmiyorum da.
böyle gönderdi topu.
Dur bakalım ya.
Arkadaki vurmuş.
Arkadaki vurmuş. Ee,
Hasbinallah. Böyle bir şey yok ya.
Uğurcan.
ilk yarı bitti diye bir affedersiniz içecek almaya içeri mutfağa hani bir nikotin almaya gidecektik.
kırk beş artı beşte topu ağlara gönderen futbolcuları.
O arada ilk üçüncü gol oldu, çekemedik. Maç inanılmaz bir noktaya geldi.
Pozisyon inceleniyor şu anda.
Abi ben anlamıyorum bak. Ben kırk beş dakikayı ben benim gözlerim kör mü bilmiyorum.
Ve hakem de inceliyorlar.
Adamlar üç defa bu geldiyse bu üçüncü gelişi üçünde de gol yiyorsun ya.
Evet oğlum.
Gol.
Gol dedi maçın hakemi, üç bir.
Buradan çevirmek çok zor abi. Geçmiş olsun.
Yani otuz altıncı dakikada bir sıfır öndeydik. iki sıfır yapabileceğimiz fırsatlar ayağımıza geldi.
Geliyor dört geliyor, izleyin
Davinson Darman.
Yok yok olmaz.
bebeller.
Son çizgi, orta geldi arkaya doğru.
İzle.
Bomboş.
Kafa!
Allah be oğlum bu ne lan vallahi. Artık güleceğim ya.
Malsınız ya.
Ben böyle bir şey izlemedim ya.
Ağlara gidiyor yine top. dört bir.
Yemin ederim çıldırıyorum ya. Adamlara pozisyon vermeden dört tane yedik ya.
Ulan dört gol var, üçünü kendi kalenize attınız oğlum, mal mısınız ya?
Kim atıyor bu golleri abi? Kim attı bunu da kim? Davinson mu attı? Singo mu attı? Kim attı ya?
Son yirmi beş dakikaya dört bir geride gidiyoruz.
Tüh be.
sekiz bir oğlum.
Vallahi izlemek istemiyorum. Ben böyle şanssızlık izlemedim ya.
Offside yok.
Yok abi, tertemiz gol.
Tüh ya.
Daha Sanchez gene Sanchez iki oldu kendi kalene attın ya.
Bu adam sol stoper oynadığında Kolombiya'da üç tane gol yedirmişti.
yirmi beş otuz yedinci dakikadaki gol gibi yine Davinson Sanchez
Abi oynayamıyor demek ki. Bunu sol stoper oynatmıyor.
Niye biliyor musun? Suç kimde biliyor musun?
ağlara gidiyor. Pozisyon alıyordu o topu.
Hem hocada hem yönetimde bir tane stoper almadınız şu takıma.
Ya Uğurcan da bırak desene oğlum.
Sane İlkay Eren çıktı. Do.
Okan yine sarı kaldı. Aa, aa, aa.
Büyük hata.
beş yedik.
Allah belanızı versin.
Aa.
Yemin ederim Allah belanızı versin ya.
Gabriel.
Sara'dan büyük hata.
Ya yemin ediyorum ben City Napoli maçını izleyeceğim ya. En azından orada bizi üzen bir şey yok.
beş bir oluyor maç.
Hatayı kim yaptı orada? Singo mu Davinson mu?
Salağın biri. Sara isimli arkadaş.
Abi o değil de
Knauff topu ağlara gönderdi.
otuz dördüncü sıraya yerleştik galiba.
Ben Napoli maçını izleyeceğim ya.
O Singo orada. Sara. Sara kaybetmiş.
Barcelona maçı açılmış ya.
Çok enteresan.
Ben bu maçı daha izlemem ya.
Abi
Gabriel Sara.
Faul de yok ki, Sara yatıyor.
Az önce dakika
Aa diyor, yatıyor.
çok enteresan yerlere geldi maç.
büyük bir hata yaptı burada.
Ben başka maç izleyeceğim ya.
Dikkat etmek lazım.
Hayır daha neydi kardeşim? Dalga geçiyorlar ya, yemin ederim var ya.
beş bire geliyor maç.
Okan Hoca yönetim bizi düşürdüğünüz duruma bak ya.
Gerçekten Galatasaray Sungur, gerçekten Galatasaray'ın beş yediğine üzülüyor musun?
Futboldan soğudum biliyor musun? İzlemek istemiyorum.
Ya beş tane de yemesin abi. Bir iki tane yesin de.
Torreira.
Onu taraftar algıladı şu an beni.
Singo.
Beş tane de yeme yani ya.
Uğurcan.
Geçen seneki bize döndük. Beş dakikada Beşiktaş olayı. Yani biz de hep beş yiyorduk.
Teat.
Ya bilmiyorum biz.
Neyse kupon, kupon geldi.
Lan ye bitiriyorsun ya.
Son düdüğü çaldı. Maç sona erdi.
Adamlar altıya atacak.
Frankfurt beş, Galatasaray bir, doksan dakikanın sonucu.
Mesaja gülüyordum ha, maça gülmüyorum, yanlış anlaşılmasın.
UEFA Champions League
Abi maç bitti ya.
Vallahi ben bir şey demi- demiyorum. Sadece tek yorum yapacağım. Eve dönün çocuklar diyorum. E, yorumu arkadaşlarıma bırakıyorum.
Ya ben de bir şey demeyeceğim. Burak konuşacak utanç.
Yani ne diyeceğimi ben de pek bilemiyorum. Açıkçası son yarım saati sırf size ayıp olmasın diye izledim. Çoğu Galatasaray'da bence izlememiştir bile. Kapatıp gitmiştir maçı. Yani sen yüz küsür milyon euro para harca. E, Eyüpspor'u yenmek için sanırım yönetim harcamış bu paraları. Şimdi gel, gelin Türkiye'ye, Eyüpspor'u, Karagümrük'ü yenin. Keyfinize bakın, ben diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Okan Hoca sana dedim bir nefes almam gerekiyor. Vallahi kendimi zor tutuyorum. Yanlış bir şey söylememek için.
Ya ben Okan ismini duyunca niye böyle oluyorum ya? <clears throat>
Prag dört yedi elendi, doğru mu Avrupa Ligi'nde? Geçen sene en basit kuradan ilk sekize giremeyip bir Galatasaray falan filan puan verdin saçma sapan. Dinamo Kiev miydi, Moskova mıydı? üç sıfırdan üç üçe maç verdin saçma sapan. Zoraki iki yirmi dörde girdin. İlk rakibine gene elendin. Şampiyonlar Ligi'ne geliyorsun gene abi hüsran. İlk maçta beş yedin ki. beş mi altı mı kaç yedik biz tam hatırlamıyorum şu anda. altı da olabilir. yediye sekize dokuza gidebilecek de bir maçtı, tamam mı? İyi bir hoca değilsin. Türkiye Ligi'nin hocasın. Avrupa'da üç yıldır Galatasaray kırk maç oynamıştır. Bir Tottenham'ı yendin, bir United'ı yendin. Geri kalan otuz sekiz maç altınıza sıçtınız hepiniz.
Ben hiçbir şey diye, yani diyecek bir şey bulamıyorum. Galatasaray konuşmak da istemiyorum. Yarın Galatasaray maçı yok ya, dünya bana böyle cıvıl cıvıl bir yermiş gibi gelecek yani. Hiçbir şey diyemiyorum.
Şampiyonlar Ligi'nde son kırk maçta üç galibiyet mi ne Galatasaray? Maalesef.
Allah diyecek bir şey. Şimdi gelin Eyüpspor'u yenin. Ben sevinmeyeceğim Eyüpspor'u yenmenize. Tebrik ederim. Ee, Karagümrük'ü yenmek için yetmiş beş milyon Osimhen verdiniz. Hem yönetim kurulunu hem de Okan Buruk'u tebrik ediyorum.
Ben de seni tebrik ediyorum. Çok güzel bir yere değindin. Sene başından beri hep bunu diyorum abi, ne gerek vardı diye ama maalesef o paralar gitti. Ve bir de kırk
Sadece o değil. otuz milyon Singo. Wow. otuz milyon Singo. Kimi yenmek için Singo? Gençler Birliği'ni yenmek için.
otuz yedi milyon Uğurcan. Wow.
otuz milyon.
Uğurcan bak ama her zaman diyorum Avrupa'ya çıkınca beş altı
Kanka.
Kayseri Spor'dan gol yemeyek diye.
yiyor.
Wow.
<laughs> Bir de şey var.
Tebrik ederim.
kırk elli milyon geliri Barış Alper'i vermemek ne için? Şampiyonlar Ligi'ndeyiz kanka.
Frankfurt'tan beş yemek için.
Wow.
Vallahi ben de güldüm. Yemin ederim sıkı Galatasaray bilmiyorum ya. Şimdi ligde ne yapıyorlarsa yapsınlar. So, yani bir şey demeyeceğim.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.